Hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Yengem hoş geldin. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Ericek, Odaköy inşaat ihalesi proje aşamasında. Ericek bitti, Odaköy inşaat ihalesi proje aşamasında. Ericek geçen bir ay içinde ihalesi olacak dedilerdi. O bir ay geçti, oldu. Dursun Bey Hamzacık Küçükler 2016 yılı sonunda yapacağı zaman önce gelip bizi buluyor. Çünkü istimlakları var, geçtiği yerlerde su hatları var, kanalizasyon hatları var, bizim yollarımız var. Telekom aynı şekilde bir yatırım yapacağı zaman onlar da gelip bizi buluyor. Biz de bütün bu hizmetler ilçemize yapılacak, vatandaşımıza yapılacak, bizim hayatımızı kolaylaştıracak diye zaten inanın dediler, en rahat çalıştığımız ve işi önümüze kattığımız yer Bursa. Elhamdülillah bir yıldan beri ücretsiz olarak kişisel bakımlarını yapamayacak insanlar olduğu gibi hastanede tedavi görme imkanı olmayan veya hastaneye gelip tedavisini gördükten sonra o tedavisinin evde devam etmesi gereken insanlarımız var. Evde bakım hizmetleri diye bir birim kurduk. Oraya iki tane hemşiremizi aldık. Bu çerçevesinde onların verdiği bir araçla ve onların